Ya çok merak ediyorum ya. Gülten Kışanak'ın, Emine Ayna'nın, Leyla Zana'nın çocukları nerede? Nerede ya sizin çocuklarınız? Hangi üniversitede okuyorlar? Şimdi bir tane zevat var. CHP'de PKK'yı savunuyor. Sezgin Tanrıkulu. Diyarbakır'da 75 tane en lüks semtte senin oğlunun kafesi var. Hadi gelen tüm Kürt gençlerine bedava çay kahve dağıt bakayım. Selahattin Demirtaş, senin kardeşinin diğer Irak'ta olan malını mülkünü ben Diyarbakırlıyım, ben biliyorum ha. Çık televizyonlara söyle, bir kapıcı çocuğuyken bu kadar mal mülkü nereden edindin? Fakirlikten, sosyalizmden, komünizmden dem vuruyorsunuz. Buyurun hadi dağıtın her şeyinizi. Hendekleri kazdılar, suru kazdılar. Her yeri perişan ettiler ya bu şehri. Ben yine söylüyorum, PKK'nın en büyük zulmü Kürtleredir. Biz burada yaşıyoruz ha. Diyarbakır'da biz yaşıyoruz. Adamlar bahsediyor ya. HDP ile ittifak kuracağız diyor ya. Nasıl ya? HDP İçişleri Bakanı mı yapacaksınız? Benim başıma mı atacağız? Bir şehit kardeşinin başında bir terörist. Ama diyor ekonomi kötü o yüzden. Ya vatanın olmadıktan sonra ekonomin olsa ne olacak ya? Bir kilo patatese, geçen sene bir kilo soğana, bu sene bir teneke ayçiçek yağına bu vatanı satmayın. Satmayın ha, bu ülke bir ayçiçek yağına satılacak bir ülke değil.